Tıklayın, haberiniz olsun.
Peki abi, cebinde ne kadar para var şu anda?
Çıkarayım mı?
Ya yılın bombası şu anda canlı yayında. Allah aşkına var mı? Yani cebinde parayla dolaşıyor. Ali Ağaoğlu cebinde ne kadar parayla geziyor? Hadi bakalım. Kimler? Aha. Abi ne yaptın? Ezdin öyle ya. <laughs> Oy. Ya ben dedim ki genelde çünkü...
Yani Sabancı'dan demek ki farkım var.
Ha, yani cüzdan taşıyor musun abi?
Taşımakla.
Yanlışlıkla düşürebilirsin. Sorun yok orada. Sorun yok. Biz sana ulaştırırız sonra. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi yaklaşık orada bir bir teklik falan gördüm ben. ellilerin arasında eurolar e, gizlenmemiş. Hakikaten cüzdan taşıyor.
Yok, onlar burada, onlar burada.
Hay maşallah. Ya benim gördüğümü görmek ister misiniz? Abi peki soruları da biz ona göre soralım. Sormamı istediğim bir soru var mı Ali abi diye?
Yok.
<laughs>
Yani RTÜK'ten korkmuyorsan istediğini sorabilirsin yani tabii.
Ben canım abimsin, sağ olasın ya.
Tıklayın, haberiniz olsun.